Sağ olun, çok sağ olun.
Başkanım, oğlumu alabilir miyim?
Tabii. Bir çektirelim ondan sonra sen. Sonra da senle. Ama şapkanı bana vereceksin. <laughs>
Siyasette çok heyecanlı, hareketli günler var. Siz biraz soluk almak için mi Ankara Kitap Fuarı'ndasınız? Gezdiniz mi? Daha yeni mi geldiniz? Genel izleniminiz ne?
Bir iki dostumu ziyaret ettim. Gezme fırsatım olmadı çünkü başka toplantıya ve televizyon çekimine geçmek için ayrılmak durumundayım. Ama onları gördüm, ellerini sıktım, başarılar diledim, ayrılıyorum ama bu hafta tekrar geleceğim ve bir imza günüm de olacak.
Yine burada gördük, size yoğun bir ilgi var. İnsanlar, yanınıza gelenler, fotoğraf çekilenler.
Evet. İnsanlar 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesini istiyorlar ve Zafer Partisi bu konuda Türkiye'nin tek umudu ve her geçen gün bizim arkamızdaki gençlik desteği ve halk desteği artıyor.
Bu tür etkinliklerin geneli açısından Ankara'yı ve etkinlikleri düşündüğünüzde neler söyleyeceksiniz?
Ankara'da kitap fuarı her zaman çok başarılı geçiyor, büyük ilgiyle geçiyor. Evet, AK Parti'nin her şeyi çoraklaştırdığı gibi kültürü de çoraklaştırdığını görüyoruz. Ama bir de buna karşı direnen geniş halk kesimleri var, gençlik var. Onun için Ankara'da her seferinde başarılı geçiyor. İstanbul'a gittiğim zaman orada da başarıyı görüyorum.